Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz farklı pirinç pilavı yapmak istedim. Normalde düz bir pilavın içine katılacak havuç, mısır ve antep fıstığıyla bayağı renkleneceğini düşünüyorum. Ben sık sık yaparım bu pilavı. Malzemelerimi saymak istiyorum. 2 bardak, bu bardak ölçüsünde 2 bardak pirincim var. 1 saat kadar önce ıslattım ve güzelce yıkayıp süzdürdüm. Pilavım için 1 bardak tavuk suyum, 2 bardak normal suyum var. Tereyağım, sıvı yağım, tuzum var. Pilavımı kavurup pişirdikten sonra katmak üzere havucum, mısırım ve antep fıstığım var. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Öncelikle tereyağımı altını açtım. Tencereme koyuyorum. Arkadan sıvı yağımı. Biraz eridikten sonra pirincimi koyup kavurmaya başlayacağım. Yağım eridi. Şimdi pirinçlerimi koyup kavurmaya başlayacağım. Pirinçlerimi iyice tane tane dökülesiye kavurmak istiyorum. Bu pilavımın güzel bir sonuçta diri kalmasını sağlayacak. Lapa bir pilav olmayacak. İyice kavrulursa eğer. Bu aşamadan sonra sularını vereceğim. Pirinçlerim güzelce kavruldu. Artık suyunu verebilirim. Öncelikle tavuk suyumu koyuyorum. 2 bardaktı pirincim. Suyum toplamda 3 bardak edecek. Sıcak veriyorum suyu da. Tuzunu da katıp önce harlı ateşte bir müddet kaynayacak. Daha sonra suyunu tamamen çekmeye yakın altını kısıp iyice demlenmesini bekleyeceğim. O esnada diğer malzemeleri de katacağım. Şimdi ağzını kapatıyorum. Pilavımız suyunu çekti. Şimdi bu malzemelerimizi katıp demlenme süresini hep beraber bekleyeceğiz. Fıstıklarımız, mısırımız ve havucumuz. Hepsini harmanlayalım. 10-15 dakika kadar bekleyeceğiz demlenmesini. Sonra servise geçebiliriz. Pilavım pişti. Tane tane oldu. Görseli de çok güzel. Yapacaklara kolay gelsin. Afiyetler olsun.